Buyursunlar. Evet, artık değerlendirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Buyursunlar.
Mehmet Başkan, yarışmanın jürisiydin, yoktun, yeni geldin.
Evet, şimdi yarışmanın birincisini, ikincisini ve üçüncüsünü sizin alkışlarınız belirleyecek. Dediğim gibi üçüncü Fest 7'ye ücretsiz olarak gelecek. İkinci Fest 7 ve Fest 8'e ücretsiz olarak gelecek. Birinci Fest 7, Fest 8 ve Fest 9'a ücretsiz olarak gelecek. Dolayısıyla bir numaralı yarışmacımızın bu derecelerden bir tanesinde olmasını isteyenler.
Çilli etti bir beyefendi.
Yani şöyle söyleyeyim. Hayatım, bir daha deneyelim.
Bu kadar mı?
Evet. Şöyle söyleyeyim hayatım. Senin birinci olma ihtimalinle benim Ümre'ye gitme ihtimalim aynı şey. Veya da tesettüre girme ihtimalim aynı şey. Evet, seni uğurluyoruz. Evet, buyursunlar. Evet, yarışmacımızın derecede olmasını isteyenler.
Çileti.
Bir dakika, bir sese kulak verelim. Bir daha alalım. Sizi yerinize alıyoruz. Buyursunlar. Yarışmacımızı değerlendirenler. Bir dakika. Siz herkesi alkışlıyorsunuz. Bir karar veremediniz.
Hepsi çileti.
Orada bir oluşum var, çözemedim ben orayı.
Hepsi çileti seviyor.
Efendim?
Hepsi tüm çiletileri seviyor o yüzden.
Hadi bakalım, siz de yerinizi alıyoruz. Sevgili Zehra Kahraman'ı değerlendirenleri alalım. Evet aşkım, sana Fransa'dan takviye lazım. O yüzden olmadı bu iş. Şöyle yerini alıyoruz bebeğim. Buyursunlar. Evet. Yarışmacımızı değerlendirenler. Buyursunlar. Hemen hızlı hızlı yarışmacımızı değerlendirenler.
Buyursunlar.
Diğer yarışmacımızı alalım yanımıza. Alkışlar gelsin.
Bir tek kırmızılı beyefendi.
Kirleti.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Yerinizi alalım.
Buyursunlar. Evet, hanımefendi diyenler.
Reklam yüzümüz.
Vallahi jürinin işi zor, bilmiyorum. Hep böyle bir şu ana kadar olanları mı?
Abi ben özür diliyorum. Sayın başkanlarım, sizden de özür diliyorum. Bu alkışla burada 1'i, 2'yi, 3'ü seçemeyiz. Arkadaşların ismi yazılsın, kura çekelim. En adili bu olacaktır.
Evet, en doğrusu bu olacak.
Şimdi zaman yok.
Efendim.
Şimdi başkanım, bunlar zamanımız yok.
E işte ama.
Şimdi başkanım, özür dilerim. Her biriniz, her altı başkanımız birisini seçsin. Alkışlara verelim.
O zaman başkanlarımız seçsin.
Zaman yok. Başkanım, Veysel başkanım.
Hemen 10 dakika. Bir dakika, 5 dakikalık bir. Evet, modellerimiz şöyle bir sahneye, siz de yerinize geçin. Biz de kenara geçelim. Şöyle bir ben Abdullah abi şöyle bir gelir misin?
Başkanlarımızı jüri tayin ettik.
Evet, şöyle bir tek sıra şuraya. Hayır, hayır. Şöyle yan yana şöyle şöyle duracaksınız. Şöyle bakın, şöyle geç. Siz de gelin, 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 gelin. Evet, evet. Şöyle biraz o tarafa, biraz o tarafa, sol tarafa.
Sizi de alalım ön tarafa.
Git, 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 git.
Şimdi başkanlarım.
Evet, evet.
Buyurun efendim.
Biraz sıkışın, biraz sıkışın. Sıkışın, sıkışın. Biraz bu tarafa doğru. Evet. Başkanların modellerin hepsini görebiliyor musunuz rahatlıkla? Şimdi sevgili başkanlarımız bize üçüncüyü, ikinciyi ve birinciyi bildirecekler. Üçüncülüğü elde eden yarışmacımız Fest 7 organizasyonu.